Misvak kullanmanın hükmü nedir? Dişlerin fırçalanması misvak kullanmak yerine geçer mi? Abdest alırken misvak ve benzeri bir şeyle ağız ve diş temizliğini yapmak sünnettir. Zira bu temizlik fıtrattan sayılmaktadır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasında ağız ve diş temizliği asıl olup, o dönemde diş temizliğinde misvak kullanılmaktaydı. Bugün misvak yerine diş fırçası kullanılmaktadır. Bunda bir sakınca yoktur. Ağız ve diş sağlığı için uygun olan herhangi bir ürünün kullanılmasıyla bu sünnet yerine getirilmiş olur. Ancak Peygamber'e tabiiyet açısından misvak tercih edilebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde: “Ümmetime ağır gelmesinden, meşakkat olmasından endişe etmeseydim, onlara her namaz vaktinde dişlerini misvakla temizlemelerini emrederdim" buyurmuştur.